Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. İçi yumuşak. Dışı çıtır çıtır. Şu an çok sıcak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel el açması lezzetinde çıtır çıtır börek tarifim var. Öncelikle sosumu hazırlıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ döktüm. Bir su bardağı sütüm var. iki yemek kaşığı da unum var. Bunları güzelce çırpalım. Şimdi bir adet de sade sodam var. Yarısını dökeceğim. Yarısını da böreklerimin üstüne ilave edeceğim. Öncelikle yufkamızı açıyoruz. Bu şekilde sosumu gezdiriyorum. Her tarafına gelecek miktarda sosumuzu yedirelim. Yufkamızı ikiye katlayalım. Ortadan ikiye keselim. Dörde bölelim. Bu şekilde. Tekrar sosumuzdan gezdirelim üstüne. Ispanaklı iç harcım var. Ispanak içine az bir şey baharat ekledim, tuz ekledim. Direkt hiç kavurmadan. Az bir şey de içine lor ekledim. Evet, aynı işlemi tekrar devam ediyoruz. Sosumuzu döküyoruz.
Şu an tekrardan döküyorum sosumdan. Bu da patatesli olacak. İsterseniz sade patatesli de yapabilirsiniz. Sade ıspanaklı da yapabilirsiniz. Peynirli de yapabilirsiniz. Evet, böreklerimi hazırladım. Şimdi yarım kalan sosumun, e, sodayı da pardon içine döküyorum sosumu. Şimdi böreklerimin üstüne bu sosu gezdiriyorum. Bu şekilde en az bir gün dolapta beklemesi lazım. Eğer hemen pişirecekseniz bir iki saat buzlukta bekletebilirsiniz. En son üzerine de pişireceğimiz zaman yumurta sarısı süreceğiz. Yumurta sarımız, bir tane yumurta sarım var. İçine az bir, e, bir tatlı kaşığı süt ekledim. Konuşamadım, kusura bakmayın. Şimdi böreklerimin üzerine süreceğim. iki yüz on derece fırında önceden ısıtılmış alt üst ayarda kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Sosumuzu güzelce çekti.